Teselliname. Sabreyleyip ciğerini dağlayan, teslim olup Hakk'a gönül bağlayan, 200 yıl zellesine ağlayan, atamız Adem'e olanı düşün. 1050 sene ömrü olan, sabredip rızayı Rahman'ı bulan, kırılıp kavmi tufana dalan, ibret al Nuh'a olanı düşün. Düşün oğlum, peygamberin suçu ne? Musibetle beyaz geldi saçına, mancınıkla düştü ateş içine. Berdü selam olan Halil'i düşün. İmtihanla has kulları seçildi. Ağaç gibi ortasından biçildi. Mübarek kanları yere saçıldı. Zekeriya dosta olanı düşün. Mevlam'dan geliyor bizlere dertler. Sabredersen kuzum sevabın katlar. Peygamberin nasıl yemişti kurtlar. Hazreti Eyyub'a olanı düşün. 40 sene aktı Yakup'un yaşı. Genç idi çünkü Yusuf'un yaşı. Kuyuya attılar, vurdular taşı. 12 yıl zindanda kalanı düşün. Günahı söylemek sanki suç gibi. Şehitlik insana olur taç gibi. Kestiler bu zatı misli koç gibi. Yahya peygambere olanı düşün. 63 var idi sultanın yaşı. Neler çekti iki cihan güneşi. Uhud dağında kırıldı dişi. Sultan-ı Resul'e olanı düşün.
Sıddık'ın ayağı garda sokuldu. Ömer'in karnına hançer kakıldı. Osman'ın kanı Kur'an'a döküldü. Küfe'de Ali'ye olanı düşün. Kalemdar, yazmakla bitmez yazılar. Maddi manevi dertler, sızılar. Kerbela'da şehit düştü kuzular. Hasan'la Hüseyin'e olanı düşün.